Çocuklar merhaba. Enerji Verimliliğini Öğreniyorum video serilerinin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda dinamo kullanaraktan kendi elektriğimizi üretmiştik. Ürettiğimiz elektrikle önce eski tip bir ampulü çalıştırmayı denemiştik. Ardından da L E D ampullerden oluşan bir aydınlatma serisini çalıştırmıştık. Bugün ise alternatif enerji kaynaklarından rüzgar enerjisini konuşuyor olacağız. Bugünkü videomuzda rüzgar türbinlerinin nasıl çalıştığını ve nasıl elektrik ürettiğini konuşuyor olacağız. Şimdi dilerseniz bir rüzgar türbünün içini yakından inceleyelim. Rüzgar türbinleri coğrafi olarak yüksek tepelere veya rüzgar alan yerlere kurulurlar. Üzerlerinde rüzgarın yönünü belirleyen ve rüzgara dönmesini sağlayan bir mekanizma bulunur. Rüzgar türbinleri verimli çalışabilmek için üzerlerindeki pervanelerin açılarını da değiştirebilirler. Böylelikle on bir kilometre hızla esen rüzgarda da çalışabilirler. doksan kilometre hıza ulaşan rüzgarlarda ise güvenlik açısından kendilerini durdururlar. Rüzgar pervaneyi döndürdükçe pervaneye bağlı olan mil de dairesel hareketine başlar. Bu mile bağlı olan dişli, daha küçük dişlileri döndürerekten hızı arttırır ve jeneratör elektrik üretmeye başlar. Üretilen bu elektrik alternatif akıma çevrilir ve daha sonra ara ünitelerle dağıtıma çıkar. Sizlere rüzgar türbinlerini anlatmak için bir deney kiti hazırladık. Bu deney kitinde iki tane motor kullandık. Motorlardan sağdaki pillere bağlı ve ucunda bir pervane var. Bunu rüzgar jeneratörü olarak kullanmak istiyoruz. Yani rüzgarımızı bu pervane ile oluşturacağız. Diğeri ise bizim rüzgar türbinimizin görevini görecek. Bir motorumuz var ve ucuna bağlı minik bir L E D lambamız var. Pervane döndüğü zaman rüzgar enerjisiyle elektrik üretiyor olacak ve ürettiği elektrik ile de lambayı yakacak. Dilerseniz deneyimize başlayalım.
Sistemi çalıştırdığımız anda pildeki elektrik ile buradaki motorumuz ve pervane dönmeye başladı ve rüzgar oluşturdu. Oluşturduğu bu rüzgar ise bizim soldaki motorumuzu döndürerekten, aslında bu bir jeneratör görevi görüyor, bir dinamo görevi görüyor ve ucundaki lambayı yaktı. Şimdi dilerseniz sizlerle aradaki rüzgarı kestiğimizde ışığın durumunu izleyelim. Böyle şeffaf bir dosya kullanıyor olacağım. Şeffaf dosyayı arasına geçirdiğim anda pervane durdu. Rüzgar akışı olmadığı için ve lambamız da sönmüş oldu. Tekrardan şeffaf dosyayı kaldırıyorum. Pervane rüzgar almaya başladı ve lambamız yandı. Tekrar deniyorum. Rüzgarı kesmeye başladım. Önce rüzgarı yavaşlattım, lamba söndü. Rüzgara tekrar kavuşunca jeneratörümüz çalıştı ve lamba yanmaya başladı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.